Ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Hepinize tekrardan merhaba gençler. Ben Çakrak T V. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber başlıktan gördüğünüz üzere hangi iksir ne kadar kazandırıyor ve bugün şunun da cevabına varmış olacağız. En karlı iksir hangisi? Bunu göstereceğim sizlere. Öncelikle şu anda videoyu izleyen sen dostum. Bak bayağıdır video çekmiyorum. Hastaneden eve yeni geldim. Şu videoyu şöyle beğenip güzel bir yorum yaparsan gerçekten çok sevinirim. Ve üç bin abone olmamıza son yirmi kişi kaldı. O şansı yirmi kişiden olmak sende falan filan. Sen de kanalıma abone olarak destek vermiş olabilirsin dostum. Haberin olsun. Gençler bu arada yeni şatom nasıl sizce? E, altına kırk dokuz claim, iki köşe bir, e, hibrit farm bulunmakta ve böyle bir farm. E, C L şato. E, almak isteyenler varsa bu arada bana D M'den ulaşabilir ve oyundan yazabilir. Nickim Delpiye. Şu an Delpiye ile Flow T V hesabını main olarak kullanıyorum. Bilginiz olsun.
Bana ne amına koyayım?
Arkadaşlar bu arada bu videoda simyacı kullanılmayacak. Sizlere her zaman diyorum simyacı zarar, tamam mı? Simyacıdan toplu bir şey yapacakken A F K atacaksanız simyacıdır. Ama uğraşacaksanız simyacı, e, zarardır. Yani bu şekilde benim yaptığım şekilde daha fazla kar edeceksiniz. Bilginiz olsun. Gençler ben sekiz yüz yetmiş beş kinasa bir tane simyacı standı aldım. Ama siz otomatik iksir farmı nasıl yapıldığını merak ediyorsanız bu videoya güzel bir like gelirse onun videosunu çekeceğim. Gerçekten çok güzel karlar bırakıyor. Bilginiz olsun. Onun da videosunu dediğim gibi güzel bir like gelirse çekerim. Şimdi onun dışında gençler ilk iksirimiz, bu arada kağıda yazdım. Kağıttan bakacağım. Hemen bakıyorum. Gençler şimdi ilk iksirimiz hız iksiri. Bunun için bize gereken iksir bölümüne gerek nedir wart gerekiyor. Tabii ki de bundan bir stek alacağım ve size atmam gerekiyor. Şeker alacağız. Şeker içinde gençler sakın buradan şeker almıyorsunuz bu arada. Bu kesinlikle hayır. Biz buradan şeker kamışı alacağız ve size en yüksek karı sağlamaya çalışıyorum dediğim gibi. Ve ışık tozumuzu buradan bir tane alabiliriz. Bundan bir gerekiyor. Bir tane, bir, bir, üç tane yapacağım yani. Arkadaşlar şimdi sürekli nedir varsa para vermeyeceğiz tabii ki de. Bunun şu anda bir farm yok ama şeker kamışında bir otomatik farmı var. Eğer bunun da videosunu istiyorsanız bu videoda gibi güzel bir like gelirse yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü onun daha önce videosunu çekmiştim ama sonradan, e, vazgeçtim atmaktan. Ama gerçekten şeker kamışı farmı da hem başka sadece yani söylemeyecektim ama kitaplık yapımından para kazandırıyor. Kitaptan para kazandırıyor ve gerçekten otomatik şeker kamışı farmının güzel bir karı var. Her neyse. Bunu daha büyük yapacaksınız tabii ki de daha da büyüteceksiniz. Şu an ben normal sadece göstermek nedir? Wardlarımızı ekiyoruz gençler böyle. Verimlilik beş, servet üç bildiğimiz Zeus kazma ile beraber bir giriyoruz. Zaten hızlı büyüyor bunlar. Gördüğünüz gibi çok çok hızlı büyüyecek bunlar. Her neyse. Şimdi, şimdi gençler ilk başta sularımızı koyuyoruz hız iksiri için. Nedir ward'ımızı koyduk. Bu arada şunları hemen bir şeker çevirelim. Tamamdır. Hemen hızlandıracağım buraları.
İkinci olarak gençler, garip iksir oldu, etkisi oldu. Şekerimizi koyuyoruz. Bu arada o sırada ben size şunu anlatayım gençler. Simyacı'da slotları açmak için para veriyorsunuz. iki yüz K, yüz K, yetmiş beş diye gidiyordu galiba. Kaynak deposunu yükseltmek için para veriyorsunuz. Ve ayrıca kömür veriyorsunuz. Yani kömür çok büyük bir miktar olarak gözükmeyebilir gözünüze. Ama yani kömürü steklerce kullanacağınız için ve ortalama şu anda bir stek kömür beş altı K gerçekten karınızı çok ama çok azaltıyor. Hemen şuradan gelelim. Bu arada bunlar uzamış hemen gördüğünüz gibi. Şunlar büyümüş hali oluyor. Şekeri de koyduğumuz hız iksirimiz oluştu. Ama bunu hız iki yapmamız gerekiyor bizim. Işık taşı tozunu koyuyoruz gençler. Ve evet gençler, şu anda hız iki bir buçuk dakikalık iksirimiz oluştu. Şimdi hesap kitaba girmek gerekirse şeker kamışı ve nether wart'ımızı kendimiz ürettik. Yani, e, tüccarlar almak için çok mantıklı farmını yapabilmek varken. O yüzden bunları saymıyorum. Biz de sadece, hatta hemen şöyle liman geçeyim. Şöyle gençler, buradan iksir diyoruz. Bir ışık taşı tozu kullandık sadece ve camlar. Camları saymıyorum. Bir ışık taşı tozu iki yüz otuz diyorum ben düz. Ve bir hızlı iksirine bakalım. Hız iksirimiz şurada. üç yüz kinas. Yani üç tane ürettik, dokuz yüz kinas. Bize buradan yedi yüz kinas kar bırakıyor. Yani bin tane yaptığınız zaman yedi yüz K, on bin tane yedi milyon kar bırakmakta. Ve bence hız iksirine göre gayet iyi bir fiyat. Şimdi gençler, ikincisi güç iksiri. Güç iksiri için de nether wart gerekiyor? Zaten var. Blaze tozu gerekiyor. Blaze tozunu alıyoruz. yedi yüz elli kinas verdik, aldık. Tabi bunu bir tane şey yapınca iki tane çıkıyor. Yani üç yüz yetmiş beş kinasa denk gelmiş oluyor. Ve ışık taşı tozumuz zaten bulunmakta değil. Ondan fazla alalım. Çünkü sürekli lazım olacak. Güç iksirimizi hemen yapmaya geçelim. Evet gençler, şimdi güç iksirimiz için de hemen koyuyoruz su şişelerimizi. Yine ilk baş Nether Wart'la başlıyoruz. Nether Wart zaten her iksirde en temel şeydir. Şimdi gençler, ikinci olarak ışık, ay, pardon, Blaze tozumuzu koyuyoruz. Evet, şu anda Blaze tozlarımız işlendi ve kuvvet üç dakikalık oldu. Yapmamız gereken ışık taşı tozumuzu koyduk tekrar. Ve bunlar kuvvet iki bir buçuk dakikalığa dönüşecek. Tamamdır gençler, bunları da aldım. Tekrar şunları şöyle şuraya koyalım. Hemen bir hesap kitap yapalım sizlerle beraber. Şimdi gençler, güç iksirimizi ne kadar mal ettiğimize bakalım. Bu arada ben bir yanlışlık yaptım. Burada Blaze çubuğunun daha uygun geldiğini de düşündüm ama Blaze çubuğunu aldığımız zaman Blaze tozu üç yüz yetmiş beş kinasa denk geliyor. Direkt Blaze tozu olarak alırsak E, üç yüz elli kinas diyorum, yuvarlıyorum direkt. Yani ortada bir elli kinas ama bunu binle çarptığınız zaman elli K az bir para değil tabii ki de. Buradan maliyetimiz üç yüz elli kinas artı ışık taşı tozu kullandık iki yüz otuz kinas, beş yüz seksen kinas yapıyor ve güç iksirimiz şu anda dört yüz elli kinas diyorum. Bize buradan yedi yüz yetmiş kinas kar bırakıyor üç tanesi. Yani gençler size şöyle söyleyeyim. bin tane ürettiğimiz zaman, yani bin tane derken üç bin tane üretiyoruz aslında. bin tane malzeme için diyorum ben size bunları. Bize yedi yüz yetmiş bin kinas bırakmakta ve gayet bence iyi bir para. Gençler üçüncü iksirimiz Anda Sağlık iki, bin dört yüz kırk beş, bin beş yüze çıkar mı peki bakalım. bin beş yüz, evet bin beş yüze kadar yolu var. Piyasada bin beş yüz hatırlıyorum çünkü ben de. Yüksek bir stokları var burada. Bunu hesapladığımız zaman ise burada Nether Wart lazım. Zaten var. Parlayan karpuz, ışık tozu. Işık tozumu zaten almıştık. Hemen şöyle yazayım kağıda da bir an not alıyorum ki hesap kitap yapabilirim diye. iki yüz otuz kinas. Bir tane altın alacağız gençler buradan. Tamam mıdır? iki bin dört yüz kırk sekiz. Karpuz farmınız illaki vardır veya karpuz çok da pahalı bir şey değil ama karpuz farmı yapmanızı öneririm eğer, ee, Anında Sağlık iki üzerine gidecekseniz ki şayet yapmanızı öneririm. Çünkü ya bir C D'de yapsanız iyi getirir gençler. Karpuzdan hızlı gelen bir şey. Şöyle iki tane aldım. Slash B P yazıyorum. Ben yazamıyorum. Crafting table lazım. Her neyse hesaplayacağız. Şimdi gençler parlayan karpuz nasıl yapacağız? Altınımızı altın külçemizi koyduk ve dokuz tane altın parçası yapıyor. Ortası boş olacak şekilde altın parçalarımızı diziyoruz ve ortasına karpuzu koyuyoruz ve parlayan karpuz oluşuyor. Bu çöp değil gençler. Şu gördüğünüz bir altın parçası şu anda iki yüz seksen beş kinas falan yapıyor. Ve bunları biriktirdiğiniz zaman yani bin tanesi iki yüz seksen beş K B'ler öyle düşünün. O yüzden bunları yaptıktan sonra çöpe atmayın. Bir yerde biriktirin. Tekrardan sekiz, on altı, yirmi dört, sekizin katı olduğu zaman tekrardan parlayan karpuz yaparsınız. Bilginiz olsun. Şimdi hemen şuradan sularımı alayım tekrardan. Yapımı çok kolay gençler. Sularımızı koyduk. İlk başta nether wart'ımızı koyuyoruz. Ondan sonra gençler hemen parlayan karpuzumuzu koyuyoruz. Burada garip iksirimiz oluştu şu anda. Parlayan karpuzumuz da işlendi gençler şu anda. Bundan sonra ışık taşı tozumuzu koyuyoruz. Ve gençler ışık taşı tozumuz da şu anda işlendi. Anında sağlık iki iksirimiz oluştu ama bize pot şeklinde yani patlayıcı şekilde lazım olduğu için barutumuzu koyuyoruz. Evet gençler anında sağlık iki iksirimiz oluştu. Hemen limana geçelim, bir hesap kitap yapalım sizlerle beraber. Gençler ben sizler için hesapladım ama yine şöyle göstereyim. Barut aldık bir tane.
Ee, ışık taşı tozumuz ve bir tane altın ama şu maliyeti tabii ki düşünmeyi unutmayın. iki bin beş yüz değil. Bundan üç yüz kinas çıkartacağız. Çünkü bir tanesi zaten altın parça olarak biriktirdik. Yani şu anda iki bin iki yüz kinas falan yapıyor. Bu da üç bin elli kinasa mal oluyor. Şu anda anında sağlık ikisinin, ikinin fiyatı bin dört yüz elli. Ya bin beş yüz diyelim. üç tanesi dört bin beş yüz ve bize bir tanesinden, yani üç tanesinden diyeyim ben size, demek istediğimi iyi anlayın. Bize bin, bir K, direkt bir K diyorum, bir K kar bırakmakta. Yani bin tane yaptığınız zaman üç bin tane oluyor. Size bir milyon kar bırakmakta. Şimdi gençler dördüncü iksirimiz ateş direnci. Ateş direnci aslında çok fazla alınıyor ve insanlar yapımı zor diye yapmıyor ve gerçekten bence iyi bir kar bıraktığını düşünüyorum. Nether wart lazım? Bize burada ayrıca artık karlı gerekiyor. Burada magma kremi. Bir tanesi bir K. Tamamdır. Ee, ve kızıltaş gerekiyor. Kızıltaş çok uygun. Bunu direkt alabilirsiniz. Hani şurada kızıltaş bölümünde olması lazım. bir kinas falandır. Belki daha azdır. Evet. beş nokta altı kinas yine pahalanmış ama gün içinde, e, fiyatı sıfır nokta beşe bile düştü oluyor. Bilginiz olsun. Bunu da aldık. Ve bu kadar malzeme. Nether wart'ımız zaten C L'de bulunmakta. Hemen gidelim. Şimdi evet gençler, ateş direnci yapmak için su şişelerimizi tekrar koyuyoruz. Nether wart'ımızı koyduk. Evet gençler, Nether wart'larımız şu anda işlendi. Ardından magma kremi koyuyoruz. Bu bize ateş direnci üretecek. Kızıltaş'ta bunun süresini yani sekiz dakikalık yapmamızı sağlayacak. Evet gençler, şu anda ateş direnci üç dakikalık oldu ve kızıltaşı koyduğumuz gibi de sekiz dakikalık oluşacak. Hemen şu da oluşsun. Ve evet gençler, ateş direncimiz sekiz dakikalık oluştu. Hemen şimdi limana geçelim ve hesaplayalım. Bu arada size şunu söyleyeyim. Limana geçip hesaplamamın sebebi hani piyasalarda şu andan haberdar olun. Çünkü bu videoyu ne zaman izleyeceğiniz belli değil ve piyasa artar, kar düşer, artar bilemediğim için sizlere net bir şey göstermek istiyorum. Bilginiz olsun. Direkt zaten magma kremimiz bir K'ydı. Ee, Kızıltaş'a beş kinas, onu saymıyorum bile hatta. Bir, şu anda bir ateş direncinin fiyatı sekiz yüz kinas. on dört kinasdan işte Kızıltaş falan hesaplamış olayım. Ben düzleyerek konuşuyorum. iki bin dört yüz kinas yapıyor beyler. Ve bin dört yüz kinas bırakmakta ve benim şu an arkadaşlarım, hatta nicklere bakayım var mı burada hiç? Ee, ateş direncinden çok güzel para kasıyorlar. Yani bin tane, üç bin tane ürettiğiniz zaman diyorum. Size bir nokta dört milyon bırakıyor ve şu anda en top ateş direnci, haberiniz. Gençler beşinci iksirimiz anında hasar iki.
Olsun.
Bu arada sizlere şunu söyleyeyim. Ha, burada zayıflık da yapabilirdik. Ee, ama bunlar çok fazla alınmadığı için Daha çok alınan ve size hızlıca para kazandırabilecek şeyleri göstermek istiyorum. Burada zıplama desteğidir. İşte zehiri göstereceğiz bir de zaten. Ateş direncinin patlayıcısıdır falan. Bunların tabii ki de alınmıyor. Bilginiz olsun. Alınıyor, çok çok az alınıyor. Yani zıplama desteği iki alan hayatım boyunca görmedim. yüz yetmiş K'dan koymuş zaten arkadaş. O yüzden bilginiz olsun. Şimdi gençler anında hasar iki bir tık zorlayacak bizi ama fiyatı ona göre. Ee, ben kar bıraktığını düşünmüyorum açıkçası. Ama yine de sizlerle beraber deneyeceğiz. Şöyle söyleyeyim sizlere. Gençler anında hasar iki yapımı iksiri biraz zor ve meşk
Hepsi var arkadaşlar.
zor diyeyim ben sizlere. Ee, Nether Wart gerekiyor zaten var bizde. Onun dışında bunun için sizlere bir tane mayalı örümcek gözü ve burada bir sıkıntı var. Zehirde de aynı şey var. Eğer gençler anında hasar veya zehir üzerine gidecekseniz sizlere örümcek gözü de lazım. Örümcek gözü şu anda tüccarda satılmıyor. Bir tane örümcek spawner aldığınız zaman hem örümcek gözünü direkt kendi satabilirsiniz, e, oyun chatinden. Ayrıca direkt iksir yapıp da satabilirsiniz, bilginiz olsun. Şu anda bende olmadığı için ben size sadece yapımını söyleyeceğim, göstereceğim. Hesaplamasını yapıp geçeceğiz. Zehri de aynı şekilde yapacağım, bilginiz olsun. Onun dışında bize bir tane ışık taşı tozu lazım ve bir tane de tekrardan, e, barut lazım. Hemen şimdi yapımını geçelim. Gençler bu arada ben size tarif edeceğim nasıl yapıldığını. Çünkü örümcek gözü bende şu an bulunmamakta. Örümcek spawner'ım da yok. Discord'da falan bizim ekibe çok sordum ama kimse de şu anda yok. Online olan da da yok yani sorduğum kadarıyla. O yüzden size tarif edeceğim. İlk başta suçlarımızı koyuyoruz ve nether wart'ımızı koyuyoruz. Bundan sonra gençler örümcek gözünü koyuyorsunuz. Normal örümcek gözü, uyarıyorum sizleri. Ondan sonrasında mayalı örümcek gözünü koyuyorsunuz. Direkt bu arada örümcek gözünü uygulamadan mayalı koyduğunuz zaman da zayıflık bir buçuk dakikalık uğra-, e, oluşuyor beyler, haberiniz olsun. Ondan sonra anında hasar, e, iksiri oluşacak. Tabii şu an buna bakmayın siz. Anında hasar iksiri oluştuktan sonra, e, bir tane ışık taşı tozu koyacaksınız. Anında hasar iki normal iksiri olacak. Sonrasında barutu koyup anında hasar patlayan anında hasar iki iksiri yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun. Ee, dediğim gibi elimde bulunmadığı için yapamadım. Kusura bakmayın. Bilginiz olsun. Şimdi hesap kitap işine geçelim hemen tekrar. Arkadaşlar şimdi Nether Wart'ımız zaten bizde vardı. Mayalı örümcek gözünü hemen şöyle ben kalemimi de alayım. Hesap kitap yapalım. Ee, iki yüz otuz kinas tekrardan ve bir tane, e, ışık taşı tozu kullandık. O da iki yüz otuz kinas. Barutumuza tekrar bakalım bir. Barutumuz altı yüz kinasa çıkmış şu anda. Daha uygun almıştık diye hatırlıyorum. beş yüz kırka almıştı evet. Piyasa bir anda altı yüze de gördü <laughs> buydu da. Ee, onun dışında örümcek gözünü hesaplamıyorum çünkü onu zaten örümcek spamları alarak elde edebileceğiniz için ama siteyi üç bin falan hani ona da, e, elli kinas yazayım. Öyle mantıklı hesaplayalım. Onun dışında bunları hesapladığımız zaman, ee,
Hocam bir dakika.
on sekiz bölü pi kederden denklemine göre iki x çarpı on yedi karekök otuz beş.
bin yüz on kinasa denk geliyor. Ver dediğim gibi piyasa değişken olabilir. Ee, bilginiz olsun. Gençler satış fiyatı şu anda sekiz yüz yetmiş kinas. üç tanesini hemen sekiz, on altı, yirmi dört, iki yüz, iki bin altı yüz on kinas yapıyor ve çıkardığımız zaman oha tam oldu tam bin beş yüz kinas kar bırakmakta. Yani bin tane malzemelik yaptığınız zaman size bin beş yüz pardon bir buçuk milyon kar bırakmakta. Şu anda en karlı anında hasar iki patlayıcı, bilginiz olsun. Ve şimdi gençler son iksirimiz zehir iki. Ben zehir çok satıyordum normalde. Zehiri sadece zehir iki olarak değil, normal zehir bir buçuk dakikalık olarak yapabilirsiniz ama bunlar çok alınmıyor. Genellikle zehir iki alınıyor. Bilginiz olsun. Bunun için ben sizlere yine tarif edeceğim. E, hatta direkt oraya gitmeye de gerek yok. Gençler zehir iki yapılabilmesi için bir tane nether wart alıyorsunuz. Su şişelerine koyuyorsunuz. Sonrasında örümcek gözü tekrar lazım. Örümcek gözünü koyuyorsunuz. Örümcek gözünü koyduktan sonra zehir iksiri oluşuyor. Işık tozu koyuyorsunuz beyler ona. Işık tozu tozumuz da şu anda iki yüz otuz kinas. Şöyle yazıyorum ben bir yandan. iki yüz otuz, elli dedik örümcek gözüne. Ve en son zehir iki oluyor. Onu da barutla beraber ee, e, patlayıcı zehir iksiri yapmış bulunuyorsunuz. Hesapladığımız zaman sıfır, sekiz, sekiz, sekiz yüz seksen kinas yapıyor. Satış fiyatına geldiğimiz zaman yedi yüz on dört yirmi bir ve çıkardığımız zaman bize buradan bin üç yüz kinas kar bırakıyor. Bu da bin tane ürettiğimiz zaman bize bir nokta üç milyon kar bırakıyor. Yani gençler kısacası bu videodaki en mantıklı şey bence anında hasar değil, çünkü nedenini söyleyeyim. Diğerlerinin hepsini üç tane malzemede uğraşırken bunda anında hasar ikide beş tane malzemeyle uğraşıyorsunuz. Ve bu çok yorar. Çünkü iksir makinesi dediğimiz şeyle yapacaksanız bu sürekli beş kez işte malzemeleri getir götür, bunlar sizi yorar. Bence en mantıklısı ateş direnci, çünkü e, anında hasar ikide bin beş yüz kinas kar varken ateş direnci bin dört yüz var ve yüz kinas bence zamandan daha kıymetsiz. Yani zaman daha önemli benim. Ya ben olsam ateş direnci yapardım ve e, şu anda ateş direncinden biraz para kasıyorum. E, can yani ne deniyor ona? Anında sağlık ikide yapılabilir. O daha fazla alınıyor. Anında bitiyor. Yani hiç bir koyun on dakika sonra sonu bitmiş olur zaten. E, ama dediğim gibi bence yani yapacak olsam ben ya anında sağlık iki yaparım ya da ateş direnci yaparım. Anında hasar bir tık emek işi ama onu da yapabilirsiniz. Gençler bu arada hem otomatik iksir makinesi farmını istiyorsanız hem de şeker kamışı farmını istiyorsanız bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer yorumlarda güzel bir şeyler görebilirsem ve hangisini istek olursa onun videosunu da çekeceğim. Bilginiz olsun. Ee, ama bu videonun yine de kazananı anında hasar iki. Onu tebrik ediyorum buradan.
Gençler gerçekten sizleri çok ama çok seviyorum. İnşallah bu videoyu şu anda ben ileride kaç like almış diye kontrol ederken üç bin abone olmuş oluruz ve videoyu hala beğenmediyseniz şöyle güzel bir like gelirse gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.